Hoş geldiniz. Bu bölümde Kardiyo Bey ile inmeyi konuşacağız. Hocam nedir bu inme?
İnme aslında halk arasında kullanılan bir tabir. Biz tıpta buna stroke diyoruz. Hatta felç olarak da bilinir. Yani felç biraz daha kaotik bir isim gibi duruyor. İnme biraz daha soft, biraz daha yumuşak bir isim gibi duruyor ama bizim açımızdan ikisi de tamamen aynı. Beyinde gelişen, merkezi sinir sistemimizde gelişen nörolojik bir hasar sonucu vücudumuzda ortaya çıkan sistemik bir yan etki olarak tarif edebiliriz bunu. Mesela beyine bir pıhtı attığında veya kanama geliştiğinde beyinde bu motor organları, kaslarımızı ya da duysal sistemi hareketlendiren, buradaki uyarıları alıp beyinde yorumlayan bölgenin yeterince çalışmaması, işlevini yapamaması ortaya çıkan bir durum. Mesela beyinde bir pıhtı attığında kolumuzu oynattığımız bölgenin, beyinde yorumlandığı bölgenin, motor bölgenin hasarı ortaya çıkarsa biz bu kolumuzu oynatamayız. Ve genellikle bu sistem tek taraflı olur. Mesela pıhtı sol tarafa attığında biz sağ tarafı oynatamayız. Pıhtı sağ tarafa attığında biz sol tarafı oynatamayız. Ya da bazen üst ekstremite oynatamayız. Ya da bazen biraz da merkezi sinir sisteminde aşağı doğru inerken ki atan pıhtılarda bacaklarımızı oynatamayız. Ya da bazen konuşmamız bozulur. Bazen sadece görmemiz bozulur. Bunların hepsi bir felçtir. Pıhtı attığı yere göre sistemik bir etki görürüz biz. Vücudumuza gördüğümüz etkiye göre pıhtı muhtemelen nerededir bunun yorumunu yapabiliriz. İnme beyne pıhtı atmasıyla ya da bazı nörolojik hasar sonucunda ya da kanama sonrasında beyinde gelişen hasar ve vücudumuza bunun yan etkisinin gözlenmesidir diyebilirim.
Peki neden inme geçiririz?
Birçok sebep var. Öncelikle şunu diyebilirim. Tüm inmelerin yüzde seksen beş doksan oranında nedeni pıhtıya bağlıdır. Pıhtıya bağlı inmeye biz iskemik inme deriz. Yani beyne yeterince kan ulaşmaması, oksijen gitmesi gereken yere oksijen yeterince gitmemesine bağlı olarak beyin hücrelerinin ölmesi ya da geri dönüşsüz hasarı. Buna bağlı olarak inme ortaya çıkması. Buna pıhtı deriz ya da tamamen pıhtı atmıştır. Pıhtı zemininde kan basıncı yükselmiştir. İskemi zemininde hemoraji, yani oksijen yetersiz gitmesi zemininde bir kanama da olabilir. Çünkü serbest oksijen radikalleri o bölgeye gittikçe pıhtı zemininde bu sefer kanama olabilir. Ya da kişi beyin kanaması geçirmiştir. Beyin kanaması zemininde de iskemik inme. Çünkü beyin kanaması geçirilen bölgede ciddi bir vazokonstrüksiyon, damarların kendini kasması gerçekleşir ve bu da o bölgeye bu sefer yetersiz kan gitmesi gibi iskemik inme semptomuyla ortaya çıkabilir. Toparlıyorum. İnme ikiye ayrılır. Biri kanamaya bağlı inme, biri ise pıhtıya bağlı inme. En sık sebep pıhtı atmasına bağlı inmedir diyebilirim.
Peki ben inme geçirmek istemiyorum. Ne yapmam lazım?
Bununla ilgili birçok şey yapabiliriz. İnmeden korunmak için öncelikle bizim yaşam tarzımızın değişmesi gerekiyor. En sık risk faktörleri iki tane pıhtıya bağlı inme için söylüyorum. Birincisi atrial fibrilasyon. Özellikle altmış yaş üstünde toplumda sık gördüğümüz bir ritim bozukluğu. En sık altmış yaş üstündeki pıhtıların en sık nedeni atrial fibrilasyon adını verdiğimiz ritim bozukluğudur.
Bununla ilgili kanalımızda birçok video çektik. Atrial fibrilasyon var mı yok mu? Bu gizli olabilir. Bu tür durumlarda senede bir kez E K G çekilerek en azından bu ritim bozukluğu var mı yok mu tanısını koyabiliriz. Ya da şah damarımızda bir tıkanıklık var mı? Mesela benim buradaki kliniğimdeki muayenelerimde sıklıkla şah damarı görüntülemesi vardır. Neden? Kişi hayat akıp giderken ortaya çıkabilecek bir inmeye karşı korunaklı olmalıdır. Burada bir plaklanma varsa, kişi kan sulandırıcı kullanmıyorsa inme riski yükselir. Ya da burada bir plaklama varsa ben bu plağı sertleştirerek yumuşamasının önüne geçerek inme riskini azaltabilirim. Bu iki saydığım şey daha çok pıhtıya bağlı inmenin sık nedenleriydi. Bir de toplumda bu çok sık karıştırılır. Tansiyon daha çok beyinde kanama mı yapar, daha çok pıhtıya mı neden olur? Daha çok pıhtıya neden olur. Yani kişinin tansiyonu on dört dokuzun üzerine çıktığında kişilerde hep şu endişe ortaya çıkar. Ya beyin kanaması geçirirse. Halbuki tansiyon yüksekliği daha çok pıhtıya bağlı inmeye neden olur. Kişinin tansiyonu var, ciddi bir plak var, ciddi bir iskemik inme riski var. Kişiye kan sulandırıcı başlayacağız. Hocam ya kanama geçirirsem diyor. Aslında burada şunu sorması lazım. Hocam ya pıhtı atarsa? Yani hipertansiyon varsa, vücutta plaklanma da varsa, damar daralması varsa bir kan sulandırıcı kullanılması lazım. Ama hipertansiyon var, vücutta herhangi bir yerde bir plak, bir daralma, bir kolesterol birikimi yok. Bu tür durumda bir kan sulandırıcıya gerek yok. Ama kişinin tansiyonu var, kolesterolü yüksek, şah damarında plak var. Yüksek riskli bir durum. Bu kişi mutlaka bir kolesterol ilacı, bir kan sulandırıcı kullanmalı. Çünkü hayat akıp gidiyor. O pıhtının orada ne zaman atacağını bilemezsiniz. Ve inanın bana hep ansızın atar. O yüzden inmeden korunmak için genel olarak bağımlılıklarımıza dikkat etmek lazım diyorum. Ve kan basıncımız yüksekse bunu kontrol altına almamız lazım. Kolesterolümüz çok yüksekse bunu kontrol altına almak lazım. Sigara kullanıyorsak bunu mutlaka bırakmamız lazım. Yüksek alkol tüketimi yine inme riskine neden olabiliyor. Alkolü olabildiğince kısıtlamak lazım. Bir de sık inme nedenlerinden bir tanesi bazı trombofilik hastalıklar. Yani hayat akıp giderken kanımızdaki doğal pıhtılaşma sürecinin bozulması, mesela faktör beş L'den mutasyon olabilir, genetik olabilir ya da M T H F R gen mutasyonu olabilir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hiçbir plak yok, vücudumuzun herhangi bir yerinde hiçbir damar hasarı yok ama kendiliğinden pıhtı oluşabilir. Kan dolaşımındaki bir sorun nedeniyle bu tür genetik durumlarda pıhtıya neden olabilir. Bu yüzden ailede herkes erken yaşta pıhtı atıyorsa, herkes erken yaşta inme geçiriyorsa mutlaka sizin de trombofili adını verdiğimiz pıhtılaşma meyil yapan bir genetik hastalığınız var mı araştırılmalı diyebilirim.
Şeker hastalığı inme nedeni midir?
Kesinlikle çok sık bir inme nedeni. Şeker hastalığı bir de sessizdir. Kişi yani mesela kalp krizi geçirir, gizli şekilde geçirir. Hiçbir belirti vermez. Kişinin şekeri düşer, şekeri çıkar, belirtiler şeker düşmesi çıkmasıyla karıştırılır. Halbuki aslında bir geçici iskemik atak geçirmiştir. Kişinin görmesi bozulur, şekeri atfeder. Halbuki görme merkezine pıhtı atmıştır. Kişinin görmesi bu yüzden bozulmuştur. Bir de şeker direkt retina hasar da yapabiliyor. Merkezi sinir sistemine değil, gözün arkasındaki sinir hücrelerine zarar verebilir. Ve şeker hastası olanlarda mesela bir kolunu bacağında uyuşma oldu. Bu uyuşmalar şekere atfedilebilir. Halbuki kişi o anda inme geçiriyordur.
Bir kişi istediği kadar şeker hastası olsun, vücutta ani ortaya çıkan motor kayıp, kolunu, bacağını, ağzını, dudaklarını hareket ettirememe ya da yüz felci ya da ani bir duysal kayıp. Duysal kayıptan kastımız şu: hissizlik, uyuşma şikayetleri ortaya çıkıyorsa akla inme gelmeli.
Peki inme geçirdik. Bu tamamen kalıcı mı yoksa o hisler geri gelebiliyor mu? İnmenin yarattığı hasar kalıcı mı?
Güzel soru. İnmeler kalıcı olabilir. Beyin hücrelerimiz kendilerini yenileyebilen hücreler değil. Aynı kalp kası hücrelerimiz gibi. Nasıl ki kalpteki kriz geri dönüşsüz olabiliyorsa inme de geri dönüşsüz olabiliyor. Burada birden fazla bizim kullandığımız klinik başlık var. Geçici iskemik atak. Beyne küçük bir pıhtı atmıştır. Bu pıhtı beyne attıktan sonra vücudun doğal pıhtılaşma önleyici mekanizmalarıyla çözülmüştür. O bölgeye tekrar oksijen gitmiştir. Bu süre yirmi dört saatten kısa bir süre ise biz buna geçici iskemik atak deriz. Bir pıhtı atmıştır ama kendiliğinden erimiştir. Geçici iskemik atak eğer ki kontrol altına alınmazsa, altta yatan sorunlar çözülmezse ciddi bir şekilde ileride majör stroke için bir yol gösterici olabilir. Yani geçici iskemik atak vardır. Kişi bunu önemsemez. Ağzını dudağını oynatamaz. Konuşması bozulur ya da ufak bir görme kaybı olur. Tekrar düzelir. Hani hep derler ya işte gözüme perde indi. Aslında inme geçiriyor olabilir. Kolunu bacağını bir oynatamaz. Sonra tekrar düzelir ve önemsemez. Aslında çok önemsenmeli. Neden? Eğer ki önemsenmezse, mesela burada bir darlık var şah damarında, biz bunu çözmezsek, kan sulandırıcı vermezsek sonrasında buradan daha büyük bir pıhtı atabilir. Eğer sebep atrial fibrilasyonsa kalpten daha büyük pıhtılar atabilir. Bu yüzden geçici iskemik atak da olsa mutlaka altta yatan sebebin bulunması ve düzeltilmesi lazım. Şah damarında ciddi darlık varsa buraya stent takılması lazım. Eğer ki kalple ilgili bir sorun varsa kalp delikleri ciddi bir şekilde inme nedeni olabilir. Mesela bacaktan kalkan pıhtılar normalde akciğere gider. Bacaktan kalkan pıhtı hiçbir zaman kalbin sağ tarafından sol tarafına geçemez. Sağdan sola geçerse beyine gidebilir. Ne tür durumlarda sağdan sola geçebilir? Kalpte delik varsa, kalp delikleri varsa, patent foramen ovale P F O adını verdiğimiz bir durum varsa ve kişi inme geçirmişse bu delik kapatılmalıdır. Ya da kan sulandırıcı kullanıyor. Kan sulandırıcı altına inme geçiriyorsa kan sulandırıcı değiştirilmesi gerekebilir. İnme geçirdi. yirmi dört saatten uzun sürdü ve maalesef geri dönüşsüz hasar ortaya çıktı. Bu tür durumda yapılacak tek şey rehabilitasyon egzersizleridir. Bir fiziksel rehabilitasyonla nörolojik hasarın kalıcı olmasının önüne geçilebilir. Ama burada çok güzel bir şey söylemek istiyorum. Diyelim ki büyük bir pıhtı attı. Pıhtı kocaman. Beynimizin sol tarafındaki ana atar damarı tıkadı. Ve biz burada yapacağımız anjiyo işlemiyle beyne gidip buradaki pıhtıyı toplayıp çıkarabiliyoruz. İlk altı saat içerisinde. altı saat içerisinde pıhtıyı toplayıp geri çıkarırsak kişinin tamamen nörolojik hasarı ortadan kalkıyor. altı saat bizim için kritik süre. Eskiden ilk doksan dakikaydı. Sonrasında üç saat oldu. Şu anda altı saat diyebilirim. Kişi acile hızlı bir şekilde gelirse, yani bunun inme geçirdiğinin farkına varıp hızlı bir şekilde yüz on iki aranırsa hasta acile getirildi. İnme geçirdiği fark edildi. Pıhtının nerede olduğunu biliyoruz. Çünkü B T anjiyo çekiyoruz. Pıhtının nerede olduğunu bulabilmek için. Hemen hızlıca anjiyografik bir işlemle oraya sistemimizi gönderip oradaki pıhtıyı toplayıp geri çıkarabiliyoruz. Kişi tamamen yatalak bir şekilde sedyeyle hastaneye gelip yürüyerek çıkabiliyor. Muazzam bir şey.
Harika.
Yani kalp krizi gibi düşünün. Bu da aslında bir beyin krizi. Beyin krizi dediğimiz şey beyne ani bir şekilde oksijen akışının kesilmesidir. Bu tür durumlarda beyne atan pıhtıyı biz oradan çıkarırsak hasta hızlı bir şekilde normal yaşamına dönebilir. Genellikle senaryo şu şekildedir. Hastanın felç geçirdiği fark edilir. Hasta yakınları tarafından hızlı bir şekilde acile getirilir. Hemen bir tomografik anjiyo çekilir. Pıhtı nereye attı? Mesela diyelim ki M C A adını verdiğimiz en sık da buraya atıyor çünkü. Beyin orta bölgesini besleyen atar damar attı. Sol taraftan. Burada olduğunu biliyoruz. Hemen hızlıca anjiyo yapıyoruz. Bizim geri çekilebilen stent sistemlerimiz var. Trombektomi, pıhtıyı geri alıp toplayan sistemlerimiz var. Bu sistemleri buraya getiriyoruz. Burada damar içerisinden geçiyoruz. Telimizi gönderiyoruz. Pıhtıyı geçtikten sonra bu sistem sayesinde buradaki pıhtıyı olduğu gibi toplayıp geri çekebiliyorum. Trombektomi, trombüs aspirasyonu ya da retrievable adını verdiğimiz geri çekilebilen stentler. Diyelim ki balon yaptık. Diyelim ki oradaki pıhtıyı topladık, gelmedi. Stenti gönderiyoruz. Stent oradaki pıhtıya yapışıyor. Stenti geri toplayıp çıkarıyoruz ve pıhtı da olduğu gibi geliyor. Hasta konuşma bozukluğu, ciddi bir motor kayıpla acile geliyor. Ertesi gün, hemen ertesi gün taburcu etmiyoruz genelde. Bir kırk sekiz saat, yetmiş iki saat izliyoruz. iki üç gün sonra yürüyerek evine gidiyor. Gerçekten muazzam bir şey ve bu işlemleri de genellikle biz girişimsel kardiyologlar yapıyoruz. Bazen de girişimsel nörologlar ve girişimsel radyologlar da yapabiliyor. İnme yani kaotik bir durumdur ama öncesinde tabii ki bizim en sevdiğimiz şey inme geçirmemesi kimsenin. Kimse inme geçirmesin. Risk faktörleri yönetilirse inme riski azalır. Ama önemli olan şey şu: inme geçirdiğinizde bile bunun hızlı fark edilmesi ve pıhtının hızlı bir şekilde toplanması.
Nasıl anlayacağız inme geçirdiğimizi?
Mesela oturduğumuz yerdeyiz. Vücudunuzda motor kayıp, yani istediğiniz kas grubunu hızlı bir şekilde istediğiniz şekilde çalıştıramıyorsanız muhtemelen inme geçiriyorsunuzdur. Birisi size bakıyor, ağzınız kaymış diyor. Muhtemelen inme geçiriyorsunuzdur. Ya yüz felcidir ya da inmedir. Ya da göz kapağınız düştü ya da gözünüz dışa dönmeye başladı ya da görme kaybı. Kolunuzu oynatamıyorsunuz. Tek kolunuzu oynatamıyorsunuz. Böyle kalıyor. Açamıyorsunuz, kapatamıyorsunuz. Bunlar hep inmedir. Ya da düşme olması. Kolunuz böyle düştü. Kaldırmak istiyorsunuz, kaldıramıyorsunuz. Vücudunuzdaki kasları, organları, yani daha çok kas sistemini içeren organları kendiniz istediğiniz şekilde hareket ettiremiyorsanız bu inmedir.
Yani kontrol edemiyorsam ben kolumun düşüp kalktığını. Yani her kol sıkışması inme midir?
Şimdi burada iki tür hasar var. Bir tanesi periferik sinir sistemi, vücutta beyinden çıktı, hareket eden organa gelirkenki yerde sıkışması. Sinir sıkışması olabilir. Uzun süre kolumu böyle tutmuşumdur.
Kolum böyle kalmıştır. Tam burada kübital bölgede fossa vardır, burada bir çukur. Sinir burada sıkışır. Hatta telefonla fazla uğraşanların eli uyuşur ya, ya da kan yeterince gitmediği için de uyuşabilir. Burada bir uyuşma var. Kolumu oynatıyorum. Hop, düzeliyor. Ya da bacak bacak üstüne uzun süre atmışımdır. Ayağa kalkıyorum, bir toparlıyorum. Çünkü o bölgede sinir bir süre sıkışık kaldı. Kendiliğinden düzelir bu. Kan akışını hissedersiniz zaten. Bir karıncalanma olur. Sonra yerine gelir. Ama hala oynatamıyorsunuz. Kolunuz böyle kaldı. Oynatamıyorsunuz, kaldıramıyorsunuz. Ya da konuşuyorsunuz, konuşmanız bozuk. Ya da kelimeleri istediğiniz gibi ifade edemiyorsunuz. Ya da ani bir beyin kanamasıyla bayıldınız. Zaten bayılma durumunda kişiler acile getiriliyor. Ya da ani bir uyuşma hissi. Kolunuz ciddi bir şekilde uyuşuk. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştınız. Bacağınız komple uyuşuk. Ani başladı ve daha önce hiç yaşamadığınız bir his. Bu muhtemelen inmedir. Yani ani nörolojik kayıp, ani iskelet sistemindeki motor kayıplar aksi ispatlanana kadar önce inmedir. Aynı göğüs ağrısındaki kalp krizi gibi. Kişi göğsünü tutuyorsa daha önce hiç kriz geçirmemiş ama ani başlayan, hızlı yükselen yirmi dakikadan uzun süren bir ağrı aksi ispatlanana kadar kalptir. Burada da aksi ispatlanana kadar beyin krizidir, inmedir diyebilirim.
Biri yanımızda inme geçirdi. Biz ne yapabiliriz?
Aslında hiçbir şey yapamazsınız. Genellikle sosyal medyada şöyle şeyler görüyorum. İşte yüzüne soğuk su dökün, işte su içirmeye çalışın, işte parmağını iğne batırın. Saçma sapan şeyler, böyle şeyler yapılmaz. İnme geçiren birinin parmağını iğne batırılmaz. İnme geçiren birinin için yapacağınız en büyük hayır, onun için yapacağınız en büyük iyilik yüz on iki aramaktır. yüz on iki gelene kadar kişiyi rahat bir konuma alabilirsiniz. Mesela kişi travmatize olmuştur. İnme geçirdiği için düşmüştür. Rahat uzanmasını sağlayabilirsiniz. Üzerinde sıkıştıran kıyafetler vardır. Kravat vardır, gömleği sıkışıktır. Rahat bir konuma alıp uzanmasını sağlayabilirsiniz. Ama inme geçiren birinin ağzını zorla açmaya çalışmayın. İnme geçiren birinin ağzına su vermeye çalışmayın. Parmağına iğne batırmayın. Yüzüne soğuk su dökmeyin. İnmede yutma refleksi bozulabilir. Yutma refleksi bozulmuşsa beyin sapında hasar var demektir. Yutma refleksi bozulan birinin ağzına hiçbir şey geçmemeli. Çünkü yutamadığı için akciğerine kaçabilir. Bu tür durumda kişi inmeyi atlatır ama aspirasyon pnömonisi adını verdiğimiz zatürreyi atlatamaz. Ağızdaki mikroplar akciğere kaçabilir. Biz bunu önemsiyoruz. Biz inmenin iyi yönetilmesini istiyoruz. Eğer inmeyle ilgili hiçbir bilginiz yoksa, ne yapacağınızı bilemiyorsanız sadece yüz on iki arayın. Hacamat yapın diyenler var. Ya inme geçirmiş birisi acile götürün. Hacamatı normal zamanda yapabilirsiniz. Ben buna bir şey demiyorum ama inme geçiren birine o anda bu tür yanlış müdahaleler hastaya zarar verir. Bakın zaman ne kadar önemli, ondan bahsettim. doksan dakika diyorum. Sonrasında üç saat oldu diyorum. Şu an en fazla altı saat. altı saat içerisinde biz bu pıhtıyı toplayıp geri çıkarabiliyoruz. Ve bu altı saat tanıya kadar geçen zaman değil. Yani hastanedeki tanısal işlemler bittikten sonraki zaman. Yani hastanın neredeyse ilk bir iki saatte bize gelmesi gerekiyor ki biz bu pıhtıyı toplayıp geri çıkarabilelim. Ya da inme geçen birine aspirin vermeye çalışmak. Hayır, veremezsiniz. Çünkü kişinin o anda inme mi geçirdiğini, beyin kanaması mı geçirdiğini kimse anlayamaz. Beyin kanaması da benzer bulgularla ortaya çıkar. İnme de benzer bulgularla, iskemik inme yani pıhtıya bağlı inme de aynı bulgularla ortaya çıkar. O anda beyin kanamasına bağlı inme geçiriyorsa bu kişiye aspirin vererek kötülük yapmış olursunuz. Dil altı vermeye çalışmayın. Biz kanamaya bağlı inme bile geçirmiş olsa biz tansiyon değerlerini Çok böyle agresif kontrol altında tutmaya çalışmıyoruz. Çünkü kanama zemininde bu sefer iskemi, beyin damarları ciddi bir şekilde kasılır. Tansiyonu fazla düşürürsek bu sefer oraya hiç kan gitmemeye başlar ve inme derinleşir. Biz bu kadar hassas davranıyorken insanlar birbirinin parmağına iğne batırıyorlar. İnsanlar birbirinin yüzüne su döküyorlar. Bunu yapmayın. Yapmanız gereken tek şey hastayı rahat bir konuma almak ve yüz on iki aramak. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Hocam bu konuda bayağı dertlisiniz ve herhalde bu konu sizi bayağı yormuş.
Yanlış uygulamalar bizi çok yoruyor. Yani tedavi yapamamaktan daha çok yoruyor. Dertliyim, çok dertliyim.
<laughs> Evet, çünkü doğru bilinen çok fazla yanlış var ve bunları gerçekten kaynağına ve uzmanına sorarak öğrenebiliriz. Ee, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. İnme ile ilgili de birçok soruyu cevapladığımızı düşünüyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.